Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Anadolu rock müziğinin usta ismi, Cemalim, Fesübhanallah, Çöpçüler gibi unutulmaz şarkılarla hafızalarımıza kazınan Erkin Koray'ı kaybetmenin derin üzüntüsü içerisindeyiz. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, müziğin efsane isimlerinden Erkin Koray'ı akciğerlerindeki rahatsızlık ve yaşlılığa bağlı sağlık sorunları sebebiyle kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet, tüm sevenlerine başsağlığı diliyorum. Erkin Koray, müziğiyle bir hayat boyu bizi bize anlatmanın en iyi yolunu aradı. Şaşkın, Estarabim, Çöpçüler, Fesübhanallah gibi parçalarıyla o gök kubbemizde baki kalacak bir sestir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, inandım ki sevince vardır dünya. Anadolu'nun özgün sesi Erkin Koray, gök kubbemizde hoş bir sada bırakarak aramızdan ayrıldı. Bu topraklara olan sevgisi ve inancı unutulmayacak, usta sanatçıya Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, ülkemiz sanat dünyasının kıymetli isimlerinden duayen sanatçı sevgili Erkin Koray'ın vefat haberini derin bir üzüntüyle öğrendim. Usta sanatçımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, sanat dünyamızın efsane ismi, şarkılarıyla milyonların kalbine dokunan büyük usta Erkin Koray'a Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı dilerim.